Memorial Bodrum Hastanesi Gülay Üserbay'la Sağlıklı Yaşam programını sunar.
Bodrum Kent T V ekranlarından hepinize merhaba değerli izleyicilerimiz. Evet, bugün yine Memorial Bodrum Hastanesi'nden çok değerli bir hekimimizi stüdyomuzda konuk ediyoruz. Konuğumuz çocuk sağlığı ve hastalıkları uzmanı e, Doktor Gül Deniz Coşkuner. Konumuz yeni doğan bebeklerin takibi. Doğduktan sonraki hastanedeki takip süreçleri çok önem arz ediyor. Burada karşılaşılan problemler ve bu problemlerin tedavi süreçlerini Doktor Gül Deniz Coşkuner'den detaylarıyla öğreneceğiz. Evet Gül Hanım, hoş geldiniz programımıza.
Hoş buldum, teşekkürler.
Bugün e, Memorial Hastanesi'ne de hoş geldiniz. Bodrum'a da hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederim.
Yeni bir hastane. Bu hastanede siz de çocuk sağlığı ve hastalıkları uzmanı olarak görev yapmaya başladınız.
Evet.
Evet, e, yeni doğan bebeklerin takibi dedik. Genel bir başlık tabii. Yeni doğan bebek hastanede nasıl takip edilir? Takip derken tabii ki burada medikal takipler, tedavilerden söz ediyoruz.
Hı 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 hı.
Ee, nasıl bir takip protokolünüz var?
Eee, şimdi yeni doğan bebeğin takibi aslında anne karnından başlıyor. Tabii kadın doğum hekimlerimiz evet bütün detaylı taramalarını, değerlendirmelerini, eee, ay be ay yakından izliyorlar.
Başlıyor değil mi? Tabii. Evet.
Eee, eğer ki anne karnında başlayan bir süreç varsa, bir problem öngörülüyorsa bu detaylı olarak hekimlerle, çocuk hekimleriyle, gerekirse yeni doğan, eee, ekibiyle paylaşılıyor. Dolayısıyla doğum sonrası için bir hazırlık süreci özellikle problemli olan bebeklerde anne karnında başlıyor.
Evet. Anne karnında tabii.
Evet, yani bir plan çiziyoruz, eee, sıkıntılı bir bebek, eee, bekliyor isek.
Orada kadın doğum uzmanlarının.
Onun dışında, Bir problem yok. Normal spontan vajinal doğum ya da sezaryen ile doğum olacak bir bebeğimiz kadın doğum ekibi tarafından bize bildiriliyor. Doğum anından itibaren biz aslında bebeğimizi e, takibine başlıyoruz. Doğumhanede e, bulunuyoruz.
Doğumhanede daha değil mi?
Evet, daha doğumhanede, ameliyathanede bebeği e, mutlaka ekibimizle birlikte, e, tecrübeli bir hemşiremiz ve doktor e, ekibimizle birlikte orada hazır bulunuyoruz biz de doğum esnasında.
Evet.
Dolayısıyla ilk bebeğimizi e, takibimiz, muayenemiz, değerlendirmemiz doğum odasında başlıyor.
Aslında bebeğin dünyaya geldiği anda siz bebeğin yanındasınız bir anlamda ve e, dünyaya geldiği anda e, karşılaşılabilen sağlık sorunlarında orada aslında ilk başta görebiliyorsunuz değil mi?
Evet, yanındayız. Evet, amacımız erken müdahale etmek, e, olası komplikasyonları engellemek, e, bebeği e, acil ve hızlı bir şekilde değerlendirmek, gerekli müdahaleyi yapmak için orada bulunuyoruz.
Evet. Evet. Evet.
Her şey yolunda giderse orada e, bebeğin ilk muayenesini, fizik muayenesi dediğimiz işte solunumunu, e, kardiyovasküler sistemi, e, gastrointestinal sistemi değerlendiriyoruz.
Evet.
E, herhangi bir konjenital anomalisi var mı? Bunu değerlendiriyoruz.
Tabii doğuştan gelen değil mi?
Evet, e, vital bulgular dediğimiz hani yaşamla uyumlu, işte ateşi, nabzı, solunumu, oksijen değeri, satürasyonu, bunlar normal mi? Bunları mutlaka e, doğum odasında değerlendiriyoruz. Bebeğin tonusu iyi mi? Beslenmeye hazır mı? Anne yanına verile, verilmeye uygun mu? Orada değerlendirdikten sonra hiçbir problem yok ise bebeğimizi e, en kısa sürede e, anne hazır olduğunda anne yanına teslim ediyoruz.
Evet.
Bu sırada tabii e, annenin e, anne ile ilgili e, bilgilendirmelerimiz oluyor. E, ilk amacımız bebeği e, hızla anne sütüne kavuşturmak, emzirmek. E, ilk
Ve anneyle ilk iletişimi aslında kurmalarına orada yardımcı olmak.
Evet, ten tene temasımızı sağlamak, iletişimi kurmak, e, annenin endişeleri varsa e, bunları e, cevaplandırmak, anneyi bilgilendirmek.
Evet.
E, bu aşamada e, annemizin, ebeveynlerimizin yanında olmaya çalışıyoruz.
Evet. Hem onları bir anlamda da eğitiyorsunuz da bir takım konularda bilgiler de veriyorsunuz.
Evet, evet.
Buyurun.
Bir sıkıntı yaşar isek, e, bebeğin vital bulgularında bir sıkıntı varsa, e, solunumunu kendi çabasında yeterli düzeyde sağlayamayacaksa.
Neler oluyor? O olası vital bulgularda problem, e, solunum dediniz. Başka mesela solunumda ne olabiliyor?
Hı hı hı. Şimdi bebek anne karnından çıkar çıkmaz e, zaten ilk nefesle birlikte e, bir dolaşım sisteminde bir değişiklik oluyor ve e, olay bu şekilde başlıyor. E, solunum yetmezliği bulguları gelişebiliyor. Genelde sık görüyoruz. Çünkü e, anne karnında nefes almıyor bebeğimiz.
Yeni bir dünya, yeni bir hayata, değil mi?
Evet, e, göbek kordonuyla oluşan, kan dolaşımıyla oluşan bir e, sirkülasyonu var.
Ortama.
E, solunum sıkıntıları görebiliyoruz. Hızlı nefes, hızlı nefes alma, inleme dediğimiz, inleyerek nefes alma. E, Ya da Bunlar hayır.
Bunlar normal olgular mı? Normal olgu mu? Değil.
Eee, yani şöyle, geçici olgular olabilir.
Olabilir.
Bazen çok kısa süreli, takiple toparladığımız olabilir. Yani normalde de çünkü bir sıvının içerisinde dışarıya çıkıyor, uyum sağlama süreci olabiliyor.
Evet.
Eee, zaten o yüzden gözlemliyoruz. Eğer bunu, eee, anne yanında toparlayamayacaksa biz bebeğimizi yenidoğan yoğun bakıma alıyoruz. Takibine orada devam ediyoruz.
Yeni doğan yoğun bakıma. Peki e, yeni doğanın hasta olduğunu dediniz ki solunumundaki problemden anlıyoruz. Başka hangi belirtiler onda bir hastalık e, bulgusunu ortaya koyuyor?
Şimdi bebeğin, eee, ölçümleri çok önemli.
Kilosu, boyu vesaire.
Eee, kilosu, baş çevresi, boyu bunlar önemli.
Evet.
Eee, düşük doğum ağırlığı olabilir ya da, eee, doğum haftasına göre, eee, kilomuz fazla olabilir. Bunlarda da bazen yakın takip gerekiyor. Bazen annenin, eee, mevcutta annede bulunan, eee, hastalıklar da bebeği etkileyebileceği için, eee, biz bunları da bazen, eee, yakın takip etmek istiyoruz.
Mesela hangi hastalıklar?
Mesela annede diyabet varsa, annede hipertansiyon varsa, eee, yine gebelikte oluşacak eklampsi, preeklampsi gibi durumlar varsa, annede, eee, sigara, alkol kullanımı, madde kullanımı öyküsü varsa, eee, bunlar da daha yakından gözlemliyoruz.
Diyabet varsa. Evet. Takip gerekiyor. Peki gebeliği zor geçiren e, anne adayları da oluyor. İşte farklı nedenlerle e, kendinde olan belki var olan rahatsızlık yok ama gebeliğin hani fizyolojik olarak gebeliğini zor geçirdiğini söyleyen, işte bulantıları çok fazla, e, belki işte anemi, kansızlık durumu olabiliyor.
Hı hı, hı hı. Hı hı, hı hı.
İşte orada vitamin almak istiyor, doktoru verse de aman işte çocuğuma zarar verir diye almamayı tercih ediyor. E, bu e, gebelikte <clears throat> anne adayını zorlayan bulgular neler olarak karşınıza çıkıyor? Nelerden şikayet ediyor mesela anneler?
Eee, yani en çok aslında bunu kadın doğum hekimlerimiz daha iyi bilirler ama hani, eee, şikayet olarak en çok hiperemezis dediğimiz bulantı ve kusma onları rahatsız ediyor.
Tabii.
Son dönemde, eee, kilo alımına bağlı, eee, onların da, ımm, ağrıları olabiliyor, reflü mide rahatsızlıkları olabiliyor.
Evet.
Eee, bunlar tabii daha çok hani kadın doğum hekimini ilgilendiren.
Evet. Evet.
Bizim için daha çok kronik hastalıkları önemli.
Genel problemler. Evet.
Eee, kullandığı ilaçlar varsa, eee, kronik hastalıklarına bağlı, hani bu çok çeşitli değerlendirilebilir.
Şeker hastalığı, hipertansiyon. Evet. Evet.
Eee, bunlar varsa bebeği, eee, etkileyebileceğini düşündüğümüz bir kronik bir hastalığı varsa o zaman, eee, mutlaka bunu göz önünde bulunduruyoruz.
Evet. Evet.
Ama, eee, bunlar dışında bebekte bir problem yok. Anne yanına verdik.
Evet.
Eee, ilk yirmi dört saatte bebeğimizi tekrar mutlaka değerlendiriyoruz.
Ne yapıyorsunuz o kontrollerde?
Doğum odası dışında da. Eee, fizik muayene, yine evet fizik muayenesini, vital bulgularını, beslenmesi çok önemli.
Rutin.
Yeteri kadar besleniyor mu?
Eee, idrar ve gayta, eee, çıkışını sağladı mı? Çok önemli. İlk yirmi dört saatte bunların olması gerekiyor, evet.
Olması gerekiyor değil mi? Evet.
Eee, solunumu yeterli mi? Bununla oksijen satürasyonu dediğimiz oksijenizasyonunu sağlayabiliyor mu bebek? Herhangi bir ateşi var mı? Eee, genel olarak bunları değerlendiriyoruz. İlk yirmi dört saatte en önemli şeyler bunlar.
Peki, e, dediniz ki e, bazı tespit ettiğimiz bulgular veya hastalık belirtileri olduğunda yoğun bakıma almamız gerekiyor. Yoğun bakım sürecinde neler yapılıyor? Mesela yoğun bakımda e, bu çocuklar tedavi ediliyor. Bir taraftan bir taraftan kontrol altında tutuluyor.
Hı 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 hı.
Yoğun bakımda neler yapılıyor? Hangi uygulamalar yapılıyor bu bebeklere?
E, şimdi ne için aldığımıza göre değişiyor tabii ki.
Örneğin solunum yetmezliği problemiyle diyelim ki.
Eee, yani o zaman, eee, solunum desteği vermemiz gerekiyor.
Evet.
Bunun basamakları var tabii. Yani oksijen, eee, basit bir oksijen tedavisinden başlayıp işte non-invaziv, eee, yöntemler dediğimiz işte nazal oksijen vermek, destekli oksijen vermek gibi yöntemlere ya da, eee, solunum, ııı, yetmezliği bulguları varsa ve daha ileri seviyedeyse mekanik ventilatör dediğimiz solunum cihazıyla destekliyoruz biz bu bebekleri. Eee, bir enfeksiyon varsa buna yönelik antibiyoterapisini düzenliyoruz.
Evet, enfeksiyon da önemli bir bulgu.
Eee, beslenmesini, eee, ilk amacımız tabii enteral yol dediğimiz çocuğun ağızdan beslenmesini sağlamak ve devam ettirmek. Ama yetersiz gelirse, eee, buna, eee, damardan desteklerle tedaviler I V yol ile devam ediyoruz. Eee, bu arada, ımm, bebeğin bütün, eee, taramaları, gerekli taramaları yoğun bakımda olduğu sürece onları ihmal etmeden, eee, onları yapıyoruz.
Mesela en önemlisi ne buradaki taramalardan?
Eee, aile Yani topuk kanı mesela en önemlisi.
Evet, hani rutin yapılması gereken standart.
Bunu evet, rutin yapılması gereken, bunu anne yanında bıraktığımız sağlıklı bebeklerimizde de, eee, ilk yirmi dört kırk sekiz saatte alınıyor ilki.
Evet, çok önemli. Evet. Topuk kanı alınıyor.
Eee, daha sonra ilk bir haftada ikincisi alınıyor. Eee, poliklinikte ise bunu ikinciyi poliklinikte, yeni doğan yoğun bakımdaysa yine yeni doğan yoğun bakımda alıyoruz.
Bu hangi hastalığın teşhisi için mesela bu topuk kanı kullanılıyor?
Bu şöyle, eee, konjenital hipotiroidi, biyotinidaz eksikliği, fenol, fenilketonuri, eee, kistik fibrozis, evet, eee, son dönemde S M A hastalığı, eee, içinde, eee, tarama yapılıyor ve konjenital adrenal hiperplazi dediğimiz böbrek üstü bezi yetmezliğinde de yine, eee, bunlara evet teşhis ediliyor.
Fenilketonuri en çok duyulan değil mi o? Daha çok otoimmün hastalıklarla sanki. Evet. Bunların hepsini teşhis ediyorsunuz. O topuk kanından mutlaka alınıyor bu.
Evet, evet. Evet.
Peki kardiyak problemlerle doğan bebekler oran olarak yüksek mi e, Gül Hanım? Onu da çok e, duyuyoruz tıp dünyasında, e, normal sosyal hayatta.
Hı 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 hı.
E, doğuştan konjenital bir kalp sorunuyla dünyaya gelen bebekler.
Hı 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 hı.
E, buradaki oran ne? Hani sizin gözleminiz bir çocuk doktoru olarak ve orada tedavi edilebilir boyutta bunların E, hepsi.
Hı hı. Şimdi çok çeşitli, eee, hastalıklar var.
Tabii.
Yani, eee, bunlar birçoğu zaten bu anne karnındaki kadın doğum hekimlerinin takiplerinde saptanıyor ve bunlar mutlaka, eee, dediğim gibi ekiple paylaşıyor.
Tabii.
Bir, eee, çocuk kardiyoloğu mutlaka anne karnında bebeği değerlendiriyor saptanırsa.
Zaten o size bir rapor veriyor, değil mi?
Evet, evet, anne karnında bir, eee, eee, ekografi yapılıyor.
Evet.
Eee, do dolayısıyla bunlarla ilgili plan, eee, önceden belirlenmiş oluyor. Tabii tedavi edilebilir, eee, izlenebilir ve, eee, cerrahi gerektiren durumlar olabiliyor. Eee, bizde de, ımm, çok nadiren anne karnında saptanmadan, eee, daha sonra da saptanabiliyor, ooo, bu kardiyak hastalıklar. O yüzden mutlaka bebeklerimize sağlıklı olsun, yeni doğana alalım, yeni doğan yoğun bakımına alalım veya almayalım, konjenital kalp taraması yapıyoruz tüm bebeklerimize.
Evet, evet. Topuk kanı alınıyor, konjenital kalp taraması yapılıyor.
Topuk kanı alınıyor, konjenital kalp taraması yapıyoruz.
Fizik tedavileri belli rutinlerde zaten vital bulguları kontrol ediliyor.
Evet, evet.
Hani gözden e, kaçmıyor aslında birçok e, önemli parametre, değil mi bu süreçte?
Evet, evet.
Peki yoğun bakım süreçleri, şimdi bir anne bebeğini hele hele ilk bebekse e, doğumdan kısa bir süre sonra bir yoğun bakım ihtiyacı olduğunda tabii anneler çok endişeleniyor, ebeveynler. E, oradaki e, süreç hakkında hep anneyle, aileyle iletişim haliniz.
Tabii ki.
Anne hastanede mi kalması gerekiyor? Hep bebeğin yanında olması gerekiyor, değil mi? Orada belki emzirme problemi veya başka bir sorunda siz annenin hastanede kalmasını istiyorsunuz.
Evet. Evet. Biz, eee, tüm değerlendirmelerimizde normal, eee, spontan vajinal doğumla, eee, genelde yirmi dört saat hastanede kalıyor o annelerimiz. Bebeklerimizde herhangi bir sıkıntı olmazsa onlar da öyle.
Evet.
Sezaryen doğumlarda daha çok kırk sekiz saat hastanede gözlemi gerekiyor.
kırk iki gün kalıyor. Evet.
Biz her değerlendirmemizde tabii ki anneyi de değerlendiriyoruz. Yani, eee, anne bebek uyumunu değerlendiriyoruz. Annenin, eee, bebekle ilgili bakım bilgisini değerlendiriyoruz ve gerekirse destek veriyoruz.
Verebiliyor mu? O kapasitesi var mı?
Evet, tüm sorularını cevaplandırmaya çalışıyoruz.
Değil mi? Tabii. Çok önemli.
Anne, aynı zamanda da baba tabii. Burada annenin desteklenmesi de çok önemli.
Tabii.
Eee, bu süreçte, eee, annenin anne ne kadar destek alırsa, anne kendini ne kadar iyi hissederse çünkü bebek de o kadar, eee, süreci olumlu, ııı, ilerletiyoruz.
Tabii hep anneye düşen görevler deriz ya, tabii ki burada birinci sorumlu anne, orada kendisini tabii ki hissediyor o çocuğu dünyaya getiren kişi olarak.
Hı hı, hı hı.
Ee, peki e, olası yoğun bakım ihtiyacı olan bebeklerde yoğun bakım süreçleri e, neye göre uzuyor, daha kısa sürüyor? Mesela ameliyatlar olduğunda tabii ki daha uzun sürecektir ama bir hastalık teşhisi var.
Hı hı.
Tedavi süreci mesela yoğun bakım ünitesinde ortalama ne kadar bir süre?
Hı hı. Eee, şimdi çok değişkenlik gösteriyor.
Tabii.
Mesela, e, şimdi, eee, sarılık nedenli alabiliyoruz.
Evet, evet.
Beslenme problemleri, kilo alım problemleri nedenli alabiliyoruz bebekleri. Eee, solunum problemleri nedenli alabiliyoruz. Konjenital hastalıklar, kalp hastalıkları nedeniyle izlem için alabiliyoruz. Eee, yine konjenital enfeksiyonlar ya da, daha sonrasında gelişen enfeksiyonlar nedeniyle, eee, bebeği, eee, takibe alabiliyoruz. Yani sarılık için mesela süreç daha kısa oluyor tabii. Eee, fototerapi tedavisine yanıt verme düzeyine göre, eee, iki gün, üç gün gibi, bazen yirmi dört saat yeterli olabiliyor çok hafif düzeylerde olduğunda.
Evet, evet. Onu da konuştuk. Yoğun bakımda
Yine beslenme problemlerinde beslenme probleminin nedeni, eee, evde yetersiz alıma bağlıysa, eee, başka bir gastrointestinal sistem, eee, problemine bağlı değilse bunlar da çok uzun sürmüyor.
problem varsa.
Burada bebeği alıyoruz, beslenmeyi gözlemliyoruz, bebeği yeterli besliyoruz, kilo alımını yeterli olduğunu gördükten sonra aileye de eğitimi verip ailenin de bu işi, eee, yeterli düzeyde yapabildiğini gördükten sonra bebeği taburcu ediyoruz.
Evet.
Bunlar kısa süreli olanlar.
Kısa süreli olanlar.
Ama konjenital bir anomalisi varsa, kardiyak bir problemi varsa, cerrahi gerektirecek bir, eee, hastalığı varsa bu süreçler uzayabiliyor.
Tabii. Hele cerrahi gerektiren bir durumsa daha uzayabilir.
Tabii.
O kişinin, bebeğin hastalığına göre, durumuna göre.
Evet.
Son bir sorum e, Gül Hanım. E, bu çocuklar, bu bebekler e, yoğun bakım süreçleri bitti, tedavileri oldu. Evlerine dönerken anneleriyle, aileleriyle birlikte e, önerileriniz neler? Orada dikkat edilmesi gereken konular neler?
Emm, şimdi ev ortamı uygun mu? Eee, öncelikli olarak işte, eee, ev ortamını anlatıyoruz. Eee, bebek için, eee, taburculukta bir otokoltuğu var mı? Bu önemli. Anne yine bebeği yeterli besleyebilecek mi? Yeterli bakım verebilecek mi? Anne destek alabilecek mi? Bunlar bizim için önemli. Eee, ve tabii bebeğin de, eee, herhangi bir solunum problemi olmaması, eee, vital bulgularının stabil olması, yeterli kilo alıyor olması, aktif olması, eee,
Zaten hastaneden taburcu olurken tüm bunlar düzene girmiş olarak, değil mi?
Tabii, evet, evet, düzene giriyor ve iki üç gün, eee, aile eğitimi verildikten sonra, taburculuğa uygun olduktan sonra gönderiyoruz.
Taburcu ediyorsunuz zaten. Evet. Sonra eve, daha sonra yine kontroller sanırım oluyor, değil mi?
Tabii, yani yeni doğan kontrolü çok yakın zaten, eee, yapılması gereken bir durum. Eee, sağlıklı yeni doğanlarımızı da biz çok, eee, yakından takip ediyoruz.
Hangi periyotlarda Gül Hanım?
Şöyle, eee, taburculuktan üç gün sonra mutlaka görüyoruz. Bu yeni doğandan da taburcu olsa, evet, anne yanından da taburcu olsa, üçüncü günde, yedinci günde, on dördüncü günde ve yirmi sekizinci günde olmak üzere aslında dört kez değerlendiriyoruz.
Üç gün sonra, evet. Bir ay içerisinde dört kez.
Evet, bir problem olmazsa, farklı bir şey görürsek daha yakın takip öneriyoruz tabii.
Evet. Daha yakına. Ama bu takiplerde tabii ki bu periyotlarda çok çok önemli. Evet, Gül Hanım çok teşekkür ederiz. Gerçekten de e, yeni doğan bebeklerin takibinin hastanede ne kadar önemli olduğunu bir kez daha siz bilgilerinizle vurguladınız. E, bizi izleyen anneler, anne adayları bu konuda en azından e, pek çok konuya hakim oldular. E, biz çok teşekkür ederiz. Hem stüdyomuza konuk olduğunuz hem de bu önemli bilgileri bizlerle çok teşekkür ederiz ve bizi izleyen tüm izleyicilerimizle paylaştığınız için e, çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim davet ettiğiniz için.
Umarız sizi yine konuk ederiz.
<chuckles> Teşekkür ederim.
Sağ olun, biz teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Evet değerli izleyicilerimiz, bugünkü Gülay Üserbay'la Sağlıklı Yaşam programımızın da sonuna geldik. Yeni bir programda tekrar karşınızda oluncaya dek şimdilik hepinize hoşça kalın, sağlıkla kalın diyoruz.
Memorial Bodrum Hastanesi, Gülay Üserbay'la Sağlıklı Yaşam programını sundu.